Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Coğrafi Bilgi Sistemleri ve Uzaktan Algılama Merkezi Müdürü Doçent Doktor Ceyhun Özçelik, Ege Denizi'nde Santorini Adası çevresinde yaşanan deprem fırtınası ile ilgili Yunanistan ve Türkiye kıyılarında tsunami'den etkilenecek taşkın alanlarının metre metre yer aldığı harita geliştirdi.
Bu nedenle biz e, bu noktada deniz taşkın risk bölgelerini beş metre ve on metre taşkın zonlarını belirledik. Bu amaçla ileri yer gözlem uydusu A L O S verilerini kullandık. Böylelikle araştırmacılarımız ve halkımız için değerlendirilebilecek bir altlık oluşturmaya çalıştık.
Özçelik, Ege Denizi Santorini Adası çevresindeki deprem fırtınasına değinip taşkın riski olan alanları metre metre belirlediklerine dikkat çekti.
Ülkemiz üç tarafı kıyılarla çevrili olması nedeniyle doğal olarak deniz taşkınlarına karşı risk altında. Son on günden daha fazla bir süredir Santorini Adası etrafındaki sismik aktiviteler devam ediyor. Bu nedenle gerek Yunanistan kıyıları gerekse ülkemiz kıyıları Ege'deki adalar da birlikte olmak üzere tsunami riski altında. altı Şubat depremi sonrasında İskenderun kıyılarında haftalarca deniz taşkınları etkilerini görmüştük. Buna bağlı olarak ilerleyen zamanlarda ve muhtelif anlarda Köyceğiz kıyısında, İzmir Körfez'de ve Ege ve Akdeniz kıyılarında çeşitli noktalarda deniz taşkınları etkilerini görmekteyiz.
Doçent Doktor Ceyhun Özçelik, Ege kıyılarındaki tsunami risk haritasını ve bölgeleri nokta nokta açıkladı.
Foça'dan başlamak üzere Bayraklı, İzmir, ileride Urla Yarımadası'nın etrafında on metre ve yirmi metrelik risk zonları oldukça geniş alanlar kaplıyor. Daha ileriye gittiğimiz zaman Kuşadası, Latmos Körfezi, karşısında Sisam Adası, aşağı indiğimiz zaman Didim, Güllük Körfezi, Gümüşlük, Turgut Reis, Bodrum ve Akyaka Körfezi içerisindeki Ören, Akyaka, Turgut, Marmaris, ileriye gittiğimiz zaman Köyceğiz sahilleri, Sarıgerme ve Fethiye'nin beş ve on metrelik deniz taşkınları risk bölgesi içerisinde yer aldığı görülmektedir.